Suudi Arabistan'da bir günüm serisine devam ediyorum. Bugün hava yağışlı ama keyfim yerinde. Şehrin diğer ucundaki yoga dersine gidiyorum. Aşkım beni bıraktı sağ olsun. Evime çok uzakta ama geldiğime değdi. Arkadaşımla da karşılaştık ve sonrasında orada sağlıklı kahvaltı yaptık. Üstüne de bir Suudi kahvesi içelim dedik. Kasada tabii ki kim ödeyecek kavgası yaptık. Yoga, kahvaltı, kahve derken sabah böyle bitti ve eve doğru yol aldık. Kaldığımız sitenin yemyeşil olmasını çok seviyorum. Hemen ağzıma bir şeyler atıp biraz evi toparlıyorum ve tekrar hazırlanmaya başlayacağım. Birkaç gündür odamı bayağı dağıtmıştım. Hatta kedi kumunu bile uzun süredir değiştirmemişim. Neyse ki yarın temizlik var. Makyajımı yaparken Temu kargolarım geldi. İçinden epoksi ve diğer el işi malzemeleri çıktı. Kolyeye ve telefon kılıfına bayıldım. Daha fazla geç kalmadan yola çıkıyorum. Burada çoğu taksici yolda Kur'an dinliyor. Böyle bir radyo kanalı var. Canım sevgilim de işten çıkıp yanıma geldi. Sonunda fotoğrafçıma kavuştum. Hemen kamerayı ona veriyorum. O da beni sürekli öpüyor. Türkiye'den Türk aşçı gelmiş. Biz de hemen koşa koşa Türk yemekleri için bu otele geldik. Türk kahvemizi de içip ayrılıyoruz. Efe beni yine öpüyor.